Merhaba dostlar, ben Doğan Can, hoş geldiniz. Bugün eğitici serimizin 29. bölümünde Karrie çekeceğiz. Umarım keyifli, güzel bir maçlar geçiririz. Hemen şöyle pasifiyle başlayalım Karrie'nin. Karrie'nin pasifi arkadaşlar altında şu şekilde yük biriktiriyor ve 5. vuruşunuzda her zaman, ya bu uçta patlatıyor ama bir saniye şöyle göstereyim. 5. vuruşunuzda belli bir yüzdeye rağmetle gerçek hasar veriyor. Karrie tam bir tank avcısıdır. Bu aralar çok fazla tank falan çıkıyorlar, misilleme falan yapıyorlar. Ben o tip kullanan bir insan değilim. Sevmiyorum o tipini. Dereceli yani Mystic Ligi'nde hele hele deli gibi şey yapıyorlar. Tanka çeviriyorlar Karrie'yi. Ben sırf size AD yani ADC build ile göstereceğim. Dediğim gibi pasifi gerçek hasar verdiriyor her 5. vuruşunuzda. Birinci skillimiz şöyle bir menzili var. Fırlattığınız yerdeki rakibi yavaşlatıp hasar veriyor. Sürekliliği var. Yakınında olan rakipler devamlı hasar yiyorlar. Şöyle tekrar göstereyim. Devamlı bir hasarı var. Ya aynı zamanda da yavaşlatıyor her zaman. İkinci skillimiz sıçrama skillimiz. Karrie belli bir yöne atlıyor. Hedef aldığı kişiye iki yük bırakıyor. Dostlar şöyle üzerinden de bakalım. Disk işareti bırakıyor. Önemli olan menzilinin içinde olması, yani düz vuruş menzilinin içinde olması. Genelde bunu kaçış mekanizması olarak kullanıyorlar. Yani şu tip vurup kaçıyorlar. Daha iyi bir şekilde kullanmaya çalışıyor arkadaşlar. Yani tek bırakıyormuş. Ulti ile beraber ikileniyormuş bu arada bu arkadaşlar. Ultisi de Karrie iki bıçağı birden açıyor. Gördüğünüz gibi her atışı ikili vurmaya başlıyor. Yani gerçek hasar manyağı ediyorsunuz karşı rakibi düz vuruşlarınızla. Şu atak hızı ve yani gerçek hasara dayanabilecek tank dahil yok dostlar. Karrie çok güçlüdür. Yani kullanması zordur. Dayanıklı yapıyorlar ondan dolayı. Gerçek hasarı kullanarak da dayanıklı yapıyorlar. Umarım klasik maçta daha detaylı, daha düzgün gösterebilirim. Fazla uzatmayacağım. Direkt klasik maçımıza geçelim dostlar. Evet dostlar, klasik maçımıza geçtik. Şöyle göstereyim bu idi. Özel suikast amblemiyle girdim. Sürat, silah ustası, zayıflık bulucu. Fırlayla girdim. Tank yapan arkadaşlar var. Dostlar var. Onlar misilleme giriyorlar. Daha farklı boyutlu giriyorlar. Benim amacım tamamen ADC yapmak. Önerir miyim? Bence yani Karrie bir ADC'dir. ADC boyutlu oynanmalıdır. Tank yapan arkadaşları da başarılar diliyorum yani. Yapacak bir şey yok. Umarım güzel, keyifli bir maç geçer. Beğenmeyi, abone olmayı da unutmazsanız çok sevinirim dostlar. Karrie'nin gerçek hasarı dayanılmaz bir şekilde.
İlk safhalarda değil, koridor safhasında değil ama orta oyundan itibaren oyunu ele geçirme şansınız var. Dediğim gibi şöyle bozulma tırpanı, canavar avcısı, altın asa, bunlar önemli itemler. Şöyle pasifi birazcık vurayım. O da bana vuruyor. Hızlanıp birkaç tane daha vuracağım. Arkadaş tekrar gelecek. Arkadaşı kestim. Gördüğünüz gibi ne kadar aktif o kadar sıkıntı. Gerçek hasarı bence tahmin edemedi arkadaş. Şöyle erkenden hemen başlayalım. Burada da bir mavi çalınma olayım var. Yok. Gayet güzel başlangıç yaptık. Buraya geleni gideni bol olacak. Bundan eminim. 48. <laughs> deneyişim. ADC oynarken main support arkadaşınız, dostunuz varsa tutun kolundan alın buraya. Bu arada bunu tekrar keseceğim, haberi olsun. Bunu kesemem. Denerim, denerim. Pasifini aldım. Buraya bir kişi koşsun gelsin, gözünü seveyim ya. Selenam be. Ah gözünü sevdiğim adamın pasifi gitmemiş. Pasifi gitmiş olsaydı onu da kesmiştim dostlar, gördüğünüz gibi. Neyse diyelim, psikolojik olarak iyiyiz. İyi olmaya çalışıyoruz. Yani birkaç ele yengenize denedim, olmadı. Kendim denedim. En fazla 10 kill aldım. 9 kere beni kestiler. Kule altı Eudora ve Aurora komboları yedim. Arkadaş pasifini hadi lan. Heh, tamam. Patlatamadık. Olsun, saldırgan oynayacağım artık ona karşı. Menzil kullanıyor. Umarım keserim. Evet. Son anında kestim. Ben bir daha ileri çıkmamam lazım. Şu anda bunu kesip direkt kaçmam lazım. Aman tanrım, geliyorlar. Ya öldük ya öldük. Tahmin edemezlerse çok güzel olur. Buradan gelirse çok daha büyük sıkıntı. Evet, kaçtık en azından. Koridor safhasında Layla'ya karşı bu kadar baskın olacağıma inanmıyordum. Bir nerf konusu var yani. Ufak bir düzenleme yapmışlar, düşürmüşler. Ama gerçek hasarı kullanmayı bildikten sonra baskın olmayacağı karakter yok. Hani bir menzilci işte korktuğum Layla, Lesley falan vardı. Açacağım fırlamı. Arkasında iki kişiler. Problem mi problem. Bana acil yetişmesi lazım arkadaşın. Arkadaş kili aldı. Çok güzel toparladı. Mis gibisin. Selena bir kere bile gelmedi. Dolaşım bu arada arkadaşlar. Bak tepesinde dolaşım işaretini görebilirsiniz. Bu arkadaşım buradan çıkması lazım. Paket oradaki minyonları yemesin. Ya iğrenç insan olduk. Gerçekten de var ya. Baya baya böyle bir iğrenç bir insan olduk ya. Ya dolaşım yok ki kanka sende ya. Yok yani. Lanet olsun ya. Yok kankam, dolaşımın yok ya.
Çıkmayacağız artık kule altından. Yani nereden nereye bak, 3-2 oldum. 2 kere ölmem zaten farklı bir olay. Adam bekliyor beni. Çıkayım hadi keselim diye. Harley'dir, öldürür. Pocket ne arıyorsun kankam? Dostum bir tane. İsyan anasını satayım. İsyan. Yani <laughs> altın bölmekten başka bir şey yapmıyor. Allah için. Ya Yasin 35 bir de İzmirli. Bu da İzmirli. Kanka kanka geri çık kanka. Maşa kasmasın gözünü sevdiğim 2700. Bak maşalar zaten sıkıntı. Gülüm videonun içine ettirdin bana. İnsanlar diyecek ki bu adam isyan etmekten oyun oynamıyor. Klasik ADC falan diyecek bak. Oyunum nasıl başladı, nasıl ilerliyor sayende. Güzel kardeşim benim, güzel kardeşim benim. Güzel kardeşim benim. Gidiyoruz ama ne yaparım bilmiyorum. Hiçbir şey yapamadım. Şuradan şunu birazcık kesmeye çalışayım. Keserim bunu. Bozuma tırpanını falan çıktım arkadaşlar. Şunun büyüğünü alsam yeterli. Canavardayız. Canavar da önemli aslında. Maşa var bir tank olarak. O da full AD çıkacaktır. 7 denizden sonra zaten tanka dönen bir maşa görmedim ben. Önde olduğu için büyük ihtimal arkadaş zaten patır patır hasar çıkacak. Biraz kaçamakla oynamak lazım. 5-2 skorumuz var, gayet iyi. Bir tık daha önde olabilirdim. Yani bu hasar hiçbir şey. Ah, kaçırttı bana skill'i. Can kasmayla bir şeyler yaptık. Şimdi aldım onu. Şurayı direkt temizle çık yapacağım. Direkt çıkacağım. Geleni gideni bol zaten buranın, gördüğünüz gibi. Bizim takımdan da geleni gideni fazla yani. Selena burada dursa, dolaşımlığını yapsa yeter de bize. ADC çekerken sabır dileyin. Ya gerçekten de sabır dileyin dostlar. Yani ADC oynarken, main edinirken her zaman düşünün, güzel bir support gerekli. Sizin iyi oynamanız zaten kesin olması lazım. Ya hak diyerek, <laughs> sabır dileyerek Yaradan'dan girin dostlar. Yavaşlattık onu. Bunu tekrar keseceğim. Artık yalama oldu o. O da istemiyor. Burada bu kadar ezilmek ama maalesef ezilecek. Buraya gelen yok. Öldüler. Ben direkt buradaki minyonları temizleyip şöyle Bitirdik. Altın asayla devam edelim. Direkt mid'e doğru gidelim sonra. Buradan gelen biri var. O da Maşa. Bak Maşa geldi. Hani diğerleri de değil. Anasını satayım Maşa geldi ya. <laughs> En tehlikelisi geldi diyebilirim şu anda. Ona karşı bu kadar saldırgan oynamam hata olur. Bakalım neler oldu. Paquet yine bir şişlenme aşamasında. Kestik bunu da. Orada da kimi kestiler? Layla tekrardan yalama oldu. Güzel. Takım en azından biliyor. Maşa'yı kesmek önemliydi bu safhada. Direkt arkadaşa yapışacağım. <laughs> Ya Selena, kurban olduğum. Sen ne yapıyorsun ya? Şunu yavaşlattık. Aman tanrım dedim. Vallahi son saniye. Ondan asist lan. Heh. Oy onu da kesti. Oy bu işin güzel oynadı. Bayağı iyi oynadı arkadaş. Güzel. Ya böyle takımların gelmesi de zor zaten. Bilen bilir. Bir de onun dezavantajını yaşıyoruz her el. 30 maç deniyorsunuz. Yani deniyorum göstermek için elimden geldiğince, umarım beğenirsiniz. Abone olmayı da unutmazsanız çok sevinirim dostlar. Allah Allah, Maşa baya baya girdi ya. Bir eritelim onu direkt. Oh. Neyse şöyle Allah Harley geliyor. Sıra bizde Pocket. Allah. Bir base atalım biz burada. Sakat işler olmasın. Çok saldırgan her iki takımda. Harley'inden tutun Maşa'sına kadar herkes atak çıkıyor. Altın asayı direkt çıktıktan sonra doğa rüzgarı işim görecek arkadaşlar. Yani karşıdaki şu Maşa'dır. Maşa'nın belli bir hasarı daha doğrusu. Helkurt'tur. Onları keseceğiz. Tank olsaydı daha iyi anlayacaktınız Karrie'nin bu gerçek hasarının yararlarını. Tank bile bir anda erimeye başlayınca şaşırıyor, geri çıkıyorlar. Şuradan direkt bunları alalım. Bunu da alalım. Tank deneyen arkadaşlar için söylüyorum. Gayet ideal. Yani tankını da yapıyorlar. Dediğim gibi ben sevmiyorum ama. <laughs> Kankam yani pusup onu mu yaptın bana şimdi yani? Bu yakışmadı yani. Bu hiç yakışmadı hem de ya. Doğa rüzgarını çıkmış olsaydım çok iyi olacaktı ya. Düz vuruşa oturamazdım orada. Çünkü zaten yeterince hasarını yedik adamdan, bir değişide düşürmesi falan var artık Helkurt'un da. Onu da oynayacağım bu arada. Zaten mainliyordum, bıraktım. Ya bıraktım derken Helkurt'tan vazgeçtim. Çünkü yenileneceğini biliyordum.
Layla falan iş yapamıyor. 0-11 bir Layla var. Aşağıya gidelim biz. Birazcık takımın da görmesi lazım bizleri. Şunu alsak kaçırır mıyız bilmiyorum. Belli bir düz vuruşu kesiyor ya o adam, ondan çok sakat ya. Keserim bunu da, bunu da keserim, keserim, keserim. Çok iyi değil miydi? O gerçek hasar çok iyi değil miydi yalnız ya? <clears throat> Dikeni dönünceye kadar ikinciyi vurdurmadık. En azından onu da kestik. Burada direkt Atlantik çıkacağım. Lordluyoruz. 10'a 3 güzel bir skor. Harley falan ne yapıyor bilmiyorum, anlamadım. Kestik onu da. Geleceğini biliyordum eninde sonunda. Yukarıya bir gidelim. Şunları bir alalım direkt buradan yukarıya gideceğim. ADC olarak görevimize devam. Farmları ittirmeye devam. Atlantik'i de burada ufak bir can ister istemez alıyor. Herkes alıyor yani oyun içinde. Ondan dolayı %8 hasar vermek çok daha önemli. Saldırı hızı cabası. Üzerine bir de saldırı gücü de yüksek yani. Korkunç da çıkabilirdim ama karşı takımda dediğim gibi fazla tank yok zaten. Can çıkan var ama tank yok. Burada onları kesebilecek bir <laughs> Harley'in dönüşünü gördünüz. Burada gelen biri var. Arkadaşı keseceğiz. Çok hızlıyız şu anda. Fırlayı bastım. Burada AD'yi önledim. AD'yi önledikten sonra kendi kendime içine ettik oyunun. Ama güzel hasar verdik. 3 bar canı olan bir adamın bir bar canı kaldı. Diğerine de vurduk. Birazcık biz beğendik bir şeydi o. Böyle hatalar <laughs> yapmayın dostlar sizler. Sonuçta kimsemiz yoktu orada. Direkt bir Layla falan çıkarsaydık ya da her kurdu hafif dürtüp sonradan saldırsaydık daha yararlı olurdu. <clears throat> Hulk. Kankim Yasin. <laughs> Parçaladı. Uf. Nana çok tehlikeli. Bu arada Nana ne kadar ilerlerse işinde oyun bir anda dönebilir. Çünkü çok fazla hasar vuruyor dostlar. Novaria'yı peşliyor mu lan o hala?
Gelecek mi gidecek mi anlamadım ama. Fırlam yok olsaydı atılacaktım o arkadaşa. Helcurt falan var şu anda. Dehşet olaylarını yapmaya çalışıyor. Hoppa. Atlayacak diye korkuyoruz. Nana da orada. Teamfight'larda güçsüzleştik. Acil bunun dönmesi lazım. Bu iş böyle gitmez. Keselim bunu. Hayır. Ya dehşete düşürdüğü için adam beni bekliyor ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Rüzgar basamadım dostlar. Adam dehşete düşürdüğü için rüzgarı basamadım. Basacaktım. Basamadım. Hel bana oynuyor. Çok çok fazla da ölmek istemiyorum videonun içinde. Ya insan sıkılıyor ister istemez. Selena 10'a 5, 1, 11. Hel sıkıntılı ya. Neyse yukarıdaki minyonları alalım. Şu saniyesini oturtmak lazım ya. Özellikle duvar rüzgarının saniyesini oturtmak lazım Helcurt'a. Diğerlerinden nazaran Helcurt direkt bize atlıyor. Direkt minyonları keselim, bir lord yapalım. Lord'u bu arada çok kolay kendiniz alabilirsiniz. Direkt lordlayalım. Fazla uzamadan işler. Gösterebildiğim kadarını gösterdim zaten. Bir de üzerine tank çıkmadım. Şu an tank metada olmasına rağmen. Maşa aşağıdan ilerletiyor. Mid'de minyonlar var. Neden bunu yapıyor ben de bilmiyorum. Maşa oradan oyunu bitirecek herhalde. Biz de buradan oyunu bitirmeye çalışalım. Kankiler vurun ona. Güzel. Of. Nana'nın hasarını gördünüz mü? Nana'nın hasarı efsane ya. Atılmak için elinden geleni yapıyorlar. Nana vuracak. Ama benim işte böyle takım arkadaşlarım var dostlar. Yani maalesef yani şey istiyorlar, 17'ye 5 skorum kalsın, 13'e 5 skorum kalsın. Ben yeter ki keseyim. ADC umurumda değil. Benim kişisel skorlarım önemli.
Diyen support Selena. Ya support değildir Selena bu arada. Gusion herkes global değildir. <laughs> Herkes Harley'de mid yapamaz yani. Deneyerek öğrenilir arkadaşlar. Öyle yani alıyorlar, yapıyorlar. Ben anlam veremiyorum bu arkadaşlara da. Çok güzel. Bu adam suikastçı. Bu adam orman yapar. Ama bu adam supportluk yapamaz. Çünkü ADC'yi korumak senin görevin. Yani supportsun, dolaşımsın. ADC ile yani takım arkadaşlarına fight başlatmak, görüş sağlamak. Yani ve birçok iş yapmak yani. Ama bunlar değil. Biz yine ilerideyiz. Bakalım neler kaybedeceğiz. Verdiği hasara bak. Birazcık ilerleyelim. Şöyle yapalım. Arkadaş basacak mı basmayacak mı anlamadım. Kaçıyor tekrardan. Helal olsun. Kırmızı bak. Kırmızı olayını gördünüz mü? Kırmızı olayında bile kendisi başına davrandı. Bak. Burada adamlar var. Gelmesi lazım. Orada kırmızıyı rahat rahat salabilirdi bana. Bak misilleme bastım, yine o aldı. Adam geliyor üstüme garanti. Al. Kimden kaçayım, nasıl kaçayım dostlar yani. <laughs> Adamların hedefi benim. Ya çok özür dilerim, çok fazla öldüm ama bunu bu şekilde atacağım yani. Hedef benim zaten. Hiçbir şekilde önüme geçen yok. Kırmızıyı adam alıyor ya. Bir salsan ne olacak yani? <laughs> Ne olacak yani? Ne gibi fark yaratabilirim yani kırmızını alarak? Ki kırmızıyı benim kullanmam daha iyi değil midir dostlar yani? Bunu da bir söylemek lazım. Bilmiyorum, bencilce bir oyun işte. Çok felaket bir millet olduk yani. Yine bir lord gideceğim. Elimden geldiğince geri safhada duracağım. Layla zaten oyun uzadığı için Layla da kastı artık ister istemez. 0-16 ama adamın hasarı var. Yani uzaktan da olsa herif vuracak yani. Direkt bir Lord'u alalım. Şurada bir geri çıkış işareti atalım. Lord'a başladık ama hata mı yaptık bilmiyorum. Orada herkes birbirine girdi. Hazır girmişken biz de girelim. Şöyle misillemeye bastık. Fırlaya attık. Kaça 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 kestik. Şöyle ona da devam ederim de işte yürek yok. Nana tekler. Nana acımaz baba. Nana acımaz. Minyonlar geliyor, ultileyecek. Bense bitirmeye çalışacağım.
Direkt ultiyi görebilirsiniz. Bakalım. Yok. Kesildi o ya. <laughs> Direkt oyunu bitiriyorum dostlar. Son ani hasarını da gösterdiğimi umuyorum. Güzel, keyifli bir maçtı. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim sizlere de bu kadar beklettik. Gusion tabi skorer isim olduğu için 87 KB hasarımız var. Şurada izleyeceğiniz gibi karşı takıma fightlarımızda %44 bir fight'ımız var. Takım fight'ımız var. Gayet ideal. Umarım beğenmişsinizdir. Beğenmeyi, abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim dostlar. Dediğim gibi Karrie'nin tank build'ini tercih edebilirsiniz. Ama AD build'i ADC olmanız gerektiğini belli ediyor. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay diyorum dostlar.